Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın öncülüğünde Türkiye'de ilk kez düzenlenen Uydu Teknolojileri Haftası'nın en önemli olaylarından birisi TürkSat 5A uydusunun hizmet vereceği yörüngesine fırlatma faaliyetini içinde barındırması oldu. Türkiye'nin uzaydaki dördüncü haberleşme uydusu TürkSat 5A, 8 Ocak 2021 Cuma günü Türkiye saati ile 05.15'te Florida'daki uzay üssünden fırlatılarak uzaya gönderildi. Fırlatmadan yaklaşık 35 dakika sonra uydunun ilk sinyalinin alındığı bildirildi. Kütlesi 3500 kilogram olan TürkSat 5A'yı uzaya SpaceX'in Falcon 9 roketi taşıdı. Uydu fırlatmadan 33 dakika sonra roketten ayrıldı. TürkSat 5A'nın 31 derece doğu yörüngesindeki konumuna yaklaşık 4 ay sonra ulaşacağı tahmin ediliyor. Uydu yaklaşık 36.000 kilometre yükseklikteki yer sabit yörüngede görev yapacak. Airbus Defence and Space şirketi tarafından üretilen TürkSat 5A elektrikli itki sistemine sahip. TürkSat 3A, TürkSat 4A ve TürkSat 4B'den sonra uzaydaki dördüncü aktif haberleşme uydumuz olan TürkSat 5A sayesinde ülkemiz Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'yı kapsayan bir alanda güvenle televizyon yayıncılığı ve haberi haberleşme sağlayabilecek. 2021'in sonunda uzaya gönderilmesi planlanan TürkSat 5B uydusu ise yer sabit yörüngede 42 derece doğu boylamında görev yapmak üzere tasarlandı. Türkiye'nin ilk milli haberleşme uydusu olan TürkSat 6A'nın ise 2022'de uzaya fırlatılması planlanıyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.